Derya Tuna ile İbrahim Tatlıses'in oğulları İdo Tatlıses, üç yıldır birlikte olduğu Yasemin Şefkatli ile geçtiğimiz hafta dünya evine girdi. Tatlıses'in yakın çevresi bu görkemli düğüne akın ederken Hülya Avşar'ın ve Gülben Ergen'in davette yer almaması dikkat çekti. Hülya Avşar'ın ve Gülben Ergen'in Derya Tuna istemediği için düğüne gitmediği iddialarına Tatlıses'ten yanıt geldi.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle.
İşte detaylar.
Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. Haydi söyle onu nasıl sevdiğimi haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle.
Evi derler toplarım. Gölge misali sonra süzülürüm, kayıplara karışırım. Elveda aşkım, elveda sana. Ben zaten sade ve sadece geçiyordum İbo Show'da.
Yazılan ve çizilenlerle hiç alakası yok. Hülya Hanım'ın yardımcısı korona olmuştu. Gelemem dedi. Çünkü benim yardımcım olduğu için ben de karantinadayım. Yoksa gelmez miyim? Misafirleri riske atmak istemiyorum diye gelmedi ve Gülben Hanım da o dönemde ayağını incitmişti. Olay bundan ibarettir. Yok Derya Hanım istememiş falan. Konu budur arkadaşlar.